Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Yiğit ile Modlu Minecraft ile karşınızdayım.
Merhaba.
Kitabı attı ya.
Al hediye.
Çok teşekkür ederim ya hediye için. Çok kibarsınız. Evet. Köy geziyor. Bu evi beğenmedi arkadaşlarımız.
Allah bismillah.
Biz niye odun toplayarak başlamadık peki? Bu evde ne? Ana, küçük köylüler. Ya bak mesela burada altın parçası falan var. Hiç topla. Allah.
Küçük köylü deme.
Köylüye vurdum.
İşte o küçük köy değil. Baby.
Aynen. Ben kendime altından balta. Sen ne yapıyorsun acaba şu an? Çok merak ediyorum.
Hiçbir yerde bir şey yok.
Oo, bu geziyor ki.
Evleri geziyorum, hiçbir şey bulamıyorum.
İyi. Ben video çekiyorum mu? Dışarıda bütün arabaların sesi çok geliyor ya. Benim sesim de gitmiyor videoya.
Ana kedi var burada. İlker bir gelsene.
Ya gelemem. O kömür buldum.
Çok bari gitsi zannettim.
Çok balgisi. Şöyle kendime bir kazma yapayım, sana yapmayayım.
İlşen.
Heh.
E, tarlanın suyuna düştüm ve başarım aldım.
İyi.
Oo,
Kaldım burada, kaldım. Ha ne vuruyorsun?
Balta, kazma,
Vermeyeceğim ki vurmayı hiç.
balta, kazma.
Vermeyeceğim. Vurdun bana.
Özür dilerim.
Al yanında hediye de vereyim. Al şunu.
Kitap verecek kesin.
Ya bana atmış.
Allah bal.
E ne buldun köyden?
Hiçbir şey toplu kırma yok mu bu oyunda?
Yatak var, yatağı almamış mesela. Ne yok mu?
Toplu kırma.
Var. Senin bozuk diyor. Ayarlasana. Ne işe yarıyor hiç bilmiyorum ama.
Neredeyim?
Aslında bunlar işimize yarar.
İsmi neydi?
Söylemeyeceğim. Kendim bul.
Niye söyle?
Söylemeyeceğim.
Söyle.
Hayır.
Al yazıyorum al. İnşallah doğru yazmışımdır.
Buydu herhalde.
Bak mesela burada bir sürü yatak var. Niye almadın hiçbirini?
Keyfim kahya yaptım.
Oo, burada deri bot varmış.
İlker
Onu da almamış.
ben o kadar gitmedim.
Direkt olmazsa olmaz madenden başlıyorum ben de. Şuradan bir su alayım da. Şimdi çıkamazsın falan.
Ben bayağı odun toplayacağım.
Tamam. Ama ev yaparsak bölümü arkasında yapalım.
Neden diyorsun? Kaç tek toplasam? Toplayayım bayağı ya.
Bilmiyorum. Bence sen de madene gel.
Ben dışarıda gezmeyi daha çok seviyorum.
He, öyle mi oldu?
Sen kaç tane odun istediğini söyle.
Ben ne yapacağım odunu?
Evimi yok edeyim ya.
Ben ne yapacağım odunu?
Ev yok edebilir miyim bir tane?
Hayır.
Yok ettim. Bilerek yok etmedim bu arada.
Aynen.
Bir şey bir
Ben
maden fırını taş kazmayla kırılır mı?
Evet. Sen gece görüşü vermeyi biliyor musun?
Tamam hayır. Hayır.
Yine bana.
Öğretmedin ki. Ben kendim oynadığımda Game Mode'dan iksir alıyorum.
İyi.
Dur iki, üç tane taş alayım mı? Balta yapacağım kendime. Crafting table'ını aldın mı?
Evet.
Aa, çubuk yapmak son.
Oo.
Çubuk yapmaya üşendim.
Buradan iyi maden çıkar. Ama ben nasıl?
Fark ettiysen yanda ilk defa eline bir şey almış insan olarak yüz tane gelişim geldi.
Hmm. Ben de gözükmüyor. Ha, şimdi ben gece görüş. Ben öleceğim bu arada. O zaman. Bir sürü bir sürü değil.
Ben nasıl değil?
Bir tane creeper, bir tane zombi, bir tane iskelet var. Ben suya doğru gitsem ufaktan.
Ne oldu biliyor musun? Keep inventory çekmeyi unuttum.
Ne oldu? Aferin.
Ve demirlerim yandı.
E, Işınlanma var ya.
Keep inventory diyorum.
Işınlanma var ya.
Keep inventory. Eşyalarım yandı lavda.
İşte, hani lavanın yanındaysan. Yok, yok ölme yerine ışınlansa şey olurdu.
Ana yanmamışlar. Yana gitmişler.
Abi
İyi. Ben bir game rule'la çekeyim.
ya yine bu kitap bana gelmiş ya. Git Mişem yanına ışınlanıp birazdan bir daha gelirse çok yakacağım.
E, kitabı mesela bir blok kazıp üstünü kapat mesela. on iki demirim varmış.
Keyfim biraz.
Benim haberim yok. Taşlarım gitmiş mesela.
Taşların yanmış işte. Taşların yanmış. Hmm,
Ee, kırılmadı bunlar. Heh. Sen ne yapıyorsun şu an? Evi şimdi yapma. Video arkasında işte bir şey de yaparız.
bir şey.
Troll var mağarada. Neredesin troll?
Zor mu? Kim ki?
Bilmem.
Hay ben kendimin yapacağı iş.
Allah harbiden burada.
Ben diyeyim ki
He.
ben çok zeki biriyim.
Evet öylesin.
Neden diyorsun?
Neden? Kaplumbağa dedim. Kendime gece görüşü vermekten bıktım artık.
Hayır.
Oha.
Ya bunu vermiyor ki ya. Bana niye vermiyor?
Ya sana da veriyorum ya.
Yo ben de şu an bir şey var ama yok gibi.
Bu ölecek mi peki? Yoksa ben ölmeye devam mı edeceğim? Bir de ağız ediyor. Öldürdüm. Evet, içinden mantar çıktı. Ben bunun için bu kadar öldüm.
Yemek.
Yemek diye sesleniyor. Yemek deyince sanki yemek gelecek.
Hayır yemek bulduğuma sevindim.
Ne buldun?
Domuz eti.
Wow.
Ha, aa pardon.
Şey var ya, kurtlar yemiyor domuzları.
Gel.
Minecraft, hocam Minecraft'ta domuz yersen her günah girer. O bir oyun olduğu için günah.
Gene başladı saçma saçma şeyleri. Bari video çekerken düzgün şeyler yap.
Ya aklıma öyle şeyler geliyor. Komiğime gidiyor.
İşte. E ben neredeyim şimdi?
Yatağım yok mu?
Yatağım var da ben... Ha yanlış yere gittim. Sen neredesin?
Dur ben bütün yatakları aldın mı?
Ne?
Bütün yatakları çaldın mı?
İki tane vardı zaten. Aa öldüm. Neredesin? Ya Rakun'u öldürüyor ya.
Rakun beni öldürüyor.
Mantar yer misin Rakun? Rakun'a bak, gözü parlıyor.
Aa Rakun.
Şuna bak. Seni video kapağı yapacağım. Dur bir. Dur dur. Yerinde dur. Yerinde dur. Sabırsız. Ya bir dur, gözüne bakacağım senin.
Aa!
Ha bak arkadaşı var. Böyle F bir. Sana video kapağı yapacağım.
Öldü.
Ya gidiyor ya. Gitme. Nasıl ekran, ekran görüntüsü nasıl çekiyor?
Beni öldürelim.
Yok böyle değil. Yanlış.
Gel gel gel. Gel.
Ya zombi geliyor. Sen ekran görüntüsü nasıl çekiliyordu biliyor musun?
Ya zombi git. Unuttum. Bak bende et var ya. Şu an bana şirinlik yapıyor.
Biliyorum.
Gel bak bak arkanda yapıyor sana.
Ekran görüntüsü olmuyor.
Bütün rakunları öldüreceğim Creeper'la. İlker körüm. Lütfen please.
Ya dur bir dakika. Ekran görüntüsü şey yapmayı şey yapıyorum.
Şu an yapmaya şey yapıyor.
Shift, Shift S. Ha şu üçlüyü çekeceğim. Ya koyun git ya. Ya arkasına geç. Yiğit dur. Çekil çekil. Bunları çekeceğim. Çekil sen bir şey yapma. Shift S. Ya sen çekil çekil. Sana odaklanıyorum. Beni korusana sen. Ne yapıyorsun? Shift S P R S. Değil mi? Bu tuş değil mi işte? Shift S. Olmuyor ya.
Oyunum dondu.
Al al al. Al çürük etini ye. Afiyet olsun.
Lan aa. Lan aa.
Ana. Mouse bozuldu. Yo.
Ya elle bir şey öldürmeye çalışıyor.
Biz niye uyumuyoruz peki?
Çünkü yatak yok.
Bende var. Gel.
Bir tane.
Yo, iki tane. Ama canavarlar var. Zombinin içinden sinek çıktı.
E, uca koysana.
Ya uyu artık, uyu.
Bak buraya.
Ya köylü yattı senin. Benim yat. Ben madene gidiyorum, sen de gel.
Oo ya.
Ya evi parçalamış.
Ben de geldim. Ben de geldim.
Sen de geleceksin zaten.
Bana taş getirsene.
Sen bende de yok ki.
Evet.
Ya evi kırma kırma.
Kırılmış evi ne kıracağım?
Öldüm yine. Ben niye bu kadar çok öldüm? Ay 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 ay. Mağara. Mağara. Mağara.
Nerede crafting table?
Bak örümcek git. Bak hemen karanlığa geçti, beni dövmeye çekiyor. Aslında demirleri pişireymiş piş. Konuşamadım. Bu e, gümüş şeyler, ekipmanlar demir gibi.
Bu şeyler ne, ne anlattın sen az önce?
Sana anlatmadım dostum. Hiç mi mağara yok?
İnşallah ben bayağı abartmışım.
Ne yaptın ki?
Dört buçuk tek odun yetiyor mu?
Neye?
Ev için.
Bilmiyorum da ev yapma malzemesini niye şimdi topluyorsun ki? Videoda daha güzel şeyler yapalım. Onu bölüm arkasında yaparız.
Ne yapayım? He, madene, madene gitmek istiyorum.
Madene gel mesela. Mesela.
Gerekiyor iyi izleyince.
Niye aniden ışınlanıyor ki yani? Bak işte böyle olur aniden ışınlanırsın. Başına buyruksun sen.
Madene, ma madene gel dedi.
Ama şimdi gel demedim ki ben.
Allah.
La git git, benim kömürümü niye çalıyorsun?
Oley demir.
Mesela yani sen de başka bir yere mi gitsen yani? Ba- beni izleyeceğine.
Aa maden. Küçücük madene gelmiş ya.
E sen başka bir yere git o zaman. Sinir oluyorum ben bu çocuğa.
Buraya gittin mi?
Ne bileyim ben.
Ne geliyor? Maden buldum. Maden ki.
Ama bura maden değilmiş, üstü açık. Aslında maden ama.
Ana bir şey dedim.
Ne buldun? Kesin en değersiz, en saçma, gereksiz bir şey buldun. Ne buldun?
Işından ışığı versene, kör oldum. Kör oldum.
Aa, ilk defa canavar.
Beyaz kalkan buldum.
Ya hayır, zindana girme şimdi. Zindana girme Yiğit, çık oradan. Onu sonra gireceğiz.
Niye?
Onu sonra gireceğiz.
Niye artık girdim?
Girme, çık. Allah Allah.
Zindan şu tuğlalı olan yer.
Evet, çık oradan.
Çıktım. He buldum girdim.
Ama işte o videoda gireceğiz.
Mantar var alayım. Tamam çıktım. Mantar var alayım mı?
Nereden?
Taşta. Taşın üstüne. He, taşın üstünde var.
Alıyorsan al.
Al.
Tam yetti blok.
Bari zindan diye bir şey alayım.
Zindan olmayan bir yer şu.
Zindan diye checkpoint.
Ya niye checkpoint alıyorsun ki? Gideriz zaten haritadan.
Olsun.
Olmaz.
Allah bismillah. Allah bismillah. Ya bir şey diyeceğim.
Ne?
Oyundan tek bir dileğim var.
Ne?
İskeletler, iskeletler kaldırılmalı.
Niye?
Sevmiyorum.
Sen sevmiyorsun diye sevenlerin suçu neydi? Ben çok seviyorum. Bakayım video kaç dakika olmuş. Oo yirmi dakika olmuş. Sen neredesin? Aa ayı savaşı. Ya.
Ya şuradan bir kurtulamadım. Demir var. Or oraya gitmek istiyorum.
Dur gel ya, videoyu bitireceğim.
Yapacağım.
Sen video arkasında yaparız madem, gel.
Dur. Şuradaki demirler çok canıma çekti. Canıma çekti.
Yanıyor.
Ne yapıyorsun? Şunu kapatsana.
Sen kapat, niye her şeyi ben kapatıyorum ya?
Yanıyor. Cam da yenilenmiyor ki. Ya onlar benim de. Bunlar çaldı. Hocam çalıcı.
Ben bir kere madene git.
Çaldı içeride onlar.
E sen de benimkileri çaldın. Ya aynı yerdeyiz.
Hep çalıyor ya. Bir gör, gece görüşü yollasana.
Ya videoyu bitireceğim, videoyu bitireceğim. Bitirince yollarım.
Gidiyor. Bir kör mü bitiriyor?
E ne olar?
Görmüyorum şu an, hiçbir şey yok bende. Ha, evet.
Hı.
Ana ben tavana bakıyorum.
Allah'ım ya. Hadi sen bitir bu videoyu.
Yok ben yok ben.
Yok yok, bitir bitir.
Hiç
Bu videoluk bu kadardı arkadaşlar diyeceksin.
Ben
Falan.
sen de. Ne yap?
Bitiresim yok.
Ya kömür, evde kömür çok mu var? Evde ama. Ev var ya.
Ben de otuz altı blok. Neyse bu videoluk bu kadardı arkadaşlar. Videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer
Nerede ki?
böyle videoların devamını istiyorsanız bol bol like atmayı unutmayın.
Eğer ben
Hoşça kalın. Zombi saldırısı.
dostça kalmayayım.